Merhaba.
Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Bugün yeni eğitim ve öğretim yılına özel çocuk kitapları tanıtalım dedik. Aslında Deniz zaten bu işin içinde ortaokul öğretmeni. Önereceği çok fazla kitap var. Hani bir videoda o kadar fazla kitap öneremeyeceğimiz için part part önerelim dedik.
Part part gelecek.
Benim çocuk kitabı bilgim kendi okuduklarım kadar. O yüzden ben kendi okuduğum kitaplardan bir şeyler önereceğim.
Ben de daha çok çocuklara okuttuğum, çocuklarla eğlendiğimiz, okurken zevk aldığımız kitaplardan seçtim. O zaman buyurun başlayalım.
Bunlar benim ortaokulu yıllarında okuduğum ve gerçekten çok sevdiğim, defalarca okuduğum kitaplar. O yüzden bunları seçtim. İlkinde Muzaffer İzgü'nün Anneannem serisinden bir kitabı seçtim. Anneannem serisini o kadar seviyordum ki defalarca okuyordum. Ben bir kitabı da birden fazla okumayı çok severim. Küçüklükten gelen bir alışkanlık demek ki. Burada Metin diye bir çocuk var ve onun anneannesi var. Anneannesiyle arasındaki olayları anlatan çok tatlı bir kitap serisi.
Anneannesinin hep başına bir şeyler geliyor. Bir askere alınıyor.
Aynen öyle. Birden fazla hikaye var içinde. Kısa kısa, hani çocukları çok sıkmaz. Çok eğlenceli. Yani ilk önereceğim kitap bu.
Zaten
Çok sevdim.
zaten Muzaffer İzgü yazar olarak zaten her türlü önerilecek bir yazar. Çok fazla kitabı var Muzaffer İzgü'nün.
Muzaffer İzgü'nün bir hiciv serisi var.
Hmm, evet.
Orta Direği, Kanayı. Ortaokuldan lise geçtiğimde de onları okumuştum.
Büyük çocuk kitabı yazarımız ya Muzaffer İzgü.
Evet.
Güzel. Güzel bir tercih.
O yüzden bununla başlamak güzel.
Bunu koyalım. Bu arada şurada arkası dönük bir kitap var. Bunu gelenekselleştirelim dedik. Diğer videolara nazaran kitap videosu çok daha ilgi görünce orada bir kitap hediye etmiştik. Bir videoda bir kitap daha hediye edelim dedik. Bunun daha sonra arkasını çevireceğiz. Yorum yazanlara birine bir kişiyi seçelim.
Aynen. Yorum yazanlardan bir kişiye.
Ama bu sefer şöyle yapalım. Kitap ismini yazanlardan birine verelim.
Aynen olur.
Videoyu izlemeye devam edeceksiniz ve bu kitabın ismini göreceksiniz zaten. Sonlara doğru. <laughs> Yani burada sona alın, ileri sarın. <laughs> Taktik veriyorum size. Buradan direkt sona alın videoyu. Almayın sakın. Çok önemli kitaplar var. O zaman ikinci kitaptan devam edelim.
Ee, ikinci kitabım bizim için klasiklerden. Behrengi'nin Küçük Kara Balık.
Küçük Kara Balık.
Gerçekten buna özel bir video yapabilirim ben. Öyle seviyorum bu kitabı.
Evet.
Küçük kara bir balığımız var. Çok meraklı ve dünyayı keşfetmeye çıkıyor. Yanlış hatırlamıyorsam bu kitap on iki Eylül döneminde de yasaklanmıştı. Yasaklı kitaplardan biriydi. Hatta İran'da şu an yasak bu kitap hala.
Halen daha.
Evet.
Samed Behrengi İranlı zaten.
Bu kitap aslında çocuk kitabı gibi gözüküyor. Bu tip hikayeler çocuk hikayesi olarak yazılıyor ama alt metinleri gerçekten çok güçlü. Özgürlük, pes etmeme, meraklı olma, çocuklarda gelişmesi gereken önemli özelliklerden birkaçı.
Merak, keşfetme, özgürlük bu temalarda ilerleyen zaten çoğunuz okumuşsunuzdur diye düşünüyoruz.
Aynen.
Özellikle çocuklara kesinlikle tavsiye ediyoruz. on iki Eylül'de yasaklanmasının sebebi ideolojik bir kitap olmasından değil, on iki Eylül'de her şey yasaklanıyordu. Peki bizde Küçük Karabalık'ın Lazcası var bu arada.
Yok.
Var.
Küçük Tuti var bizde.
Getir orada.
Şurada. Evet, küçük kara balığın Lazcası. Uça çkomina. Uça çkomina ne demek?
Uça kara demek.
Çkomina küçük balık. Uça kara yani küçük kara balık. Diğer kitaba geçelim.
Ee, alt metin bu kadar güçlü bir kitaptan sonra biraz da hayal gücü çalıştıran bir kitap diyorum. Ve bunu seçtim. Gerçekten çocukken aşıktım bu kitaba. Charlie'nin Çikolata Fabrikası.
Hala aşıksın.
Hala aşığım.
Bunun sinemasına gitmiştik en son.
Wonka'ya gittik. O da bu kitap değil de Willy Wonka'nın hayatını anlatıyordu.
Hatta uyumuştum ben. <laughs> Baran.
Baran.
<laughs>
Gerçekten çok güzel bir kitap. Filmi de çok güzel bu arada. İlk çekilen Johnny Depp'li.
Evet. Johnny Depp.
Son filmdeki Wonka'yı canlandıran da o da çok güzel canlandırmıştı.
Evet, o da iyiydi.
Kitapta Charlie diye bir fakir bir çocuk var. Wonka'nın çikolata fabrikası var bir tane kocaman. Oraya gezi düzenliyor. Her çikolatanın içine de altın bilet koyuyor. Charlie ailesinin verdiği son parayla bir tane çikolata alıyor. Ya bu umut, anlıyor musun? O kadar güzel ki. Bir çikolata alıyor ve o çikolatadan altın bilet çıkıyor ve sonunda zaten spoiler vereyim mi? Bu arada bu kitabın İngilizce ismi Charlie and the Chocolate Factory.
Yani Charlie ve
Charlie ve Çikolata Fabrikası ama bizimkiler Charlie'nin Çikolata Fabrikası olarak çevirip yani kitabın en büyük spoilerını <laughs> vermiş.
büyük. Charlie'nin çikolata fabrikası deyince ben de ilk izlenimim Charlie'nin sahip olduğu bir çikolata fabrikası ama değil.
Charlie'nin zannettim. Aynen öyle.
Güzel. O zaman diğer kitap.
Bir diğer çocukluğumda aşık olduğum bir karakter. <laughs> Çok sevdiğim bir kitap Peter Pan. Wendy, John, Michael ve en sevdiğim karakterlerden Tinkerbell. Neverland'de bir yolculuk yaparlar. Peter Pan hiç büyümeyen bir çocuk.
Hmm.
Çocukken ben de hiç büyümek istemezdim. Okurken bambaşka bir dünyaya gittiğim kitaplardan biriydi. Ya Peter Pan'ı o kadar seviyorum ki bende birkaç tane daha var Peter Pan. Farklı farklı isimlerle de çıkmış. Bende birkaç tanesi var mesela.
Büşra'nın ne kadar sevdiğini görün.
Bu arada şu en sevdiğim kitap. Çünkü bu biraz da gençlik kitabına yakın bir kitap gibi gözüküyor.
E, bunda ismi farklı.
Evet, ilk çıkan ismi Peter Pan ve Wendy'ymiş zaten.
Hmm.
Çocukken hep Neverland'e gitmek isterdim. Var olmayan ülke. Hiç büyümeyen bir çocuk var ama her çocuğun er ya da geç büyümesi lazım. Yani Wendy'yi Neverland'e götürüyor ama Wendy diyor ki bir süre sonra işte eğlendiler, güldüler, coştular. Wendy diyor ki benim artık gitmem lazım diyor. Annemle babamı özledim diyor. Ve orada bir hayatım var ve o hayatıma devam etmem lazım diyor.
Dı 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 dı.
Bence on bir yaşına gelmiş her çocuğun ilk kitabı bu olmalı.
Evet.
Burada bir evren var farklı.
Müthiş bir evren.
Çocuğun düşünme biçimi değişir, ufku genişler. Ben bu kitaplarla büyüdüm. Deniz şey dedi bana, çocuk kitapları önerelim dedi. Okullar açılıyor dedi ve benim elime aldığım ilk kitap buydu. Şu an yeğenim var Nehir. on bir yaşına girdiğinde ilk bu kitabı alacağım.
Harry Potter'ın okula başladığı yaş.
Aynen öyle. Ben bunu bu arada şimdi de okurum.
Ben şu an okuyasım geldi.
<laughs> Benim de Harry Potter'la İkinci sınıfta tanıştım.
<laughs> Bizim şansımız o.
dokuzuncu olabilir.
Yani yaş olarak bizim aynı aynı dönemdeydik yani.
Yakındı. Hı. Onunla beraber büyüdük.
Biz de onunla beraber sınıf atlıyorduk. Bizim döneme denk gelmesi çok şanslıyız o bakımdan.
İkinci sınıfta Antep'teydim. O zamanki işte ilkokul öğretmenim Pervin Hoca. <laughs> Bilmiyorum belki denk gelir mi gelmez mi hocam, çok teşekkür ediyorum size her şey için. Beni ilk defa sinemaya götürmüştü. Yani sınıf olarak gitmiştik. Ve Harry Potter'ın birinci film Felsefe Taşı'na gitmiştik. iki bin birdi herhalde.
iki bin
İlk defa sinemaya gidiyorum ve Harry Potter izliyorum ve ne kadar büyülendiğimi anlatamam yani. Müthişti. İliklerime kadar işledi. Çıkar çıkmaz yalvardım, ben bunun kitabını okumam lazım. İşte devamını merak ediyorum ne olacak diye. Filmi izlediğimiz zaman yanlış hatırlamıyorsam beşinci kitap yeni çıkmıştı. O yaşta o merakla yeni okuma öğrenmişsin. <laughs> Beynin gelişmiş ve bunları okumaya çalışıyordum. Benim ilkokul öğretmenim çok iyiydi. Gerçekten çok iyiydi. Hani tam o bize bu kalınlıkta kitaplar veriyordu ama ben okumaya çok meraklıydım. O yüzden Deniz'e bazen kitap öneriyorum. Çocuklara bunu okusana <laughs> diye. Bana çok normal geliyor. Sen diyor ne öneriyorsun? Onlar lisede okunacak kitaplar diyor. Ben biraz daha geç, erken başladığım için.
ya benim <clears throat> aslında doğru okutan da var. Benim gördüğüm öğrenci profilinde çocuklar kitap okumayı sevmiyor.
Evet.
Yani gittim çalıştığım okullarda. O yüzden ben seviyeyi en alttan almaya çalışıyorum ki sevsinler, alışsınlar da ileride benden sonra lisede o dediğimiz kitapları okusunlar, klasikleri falan.
Alışsınlar diye.
Yoksa ben çocuğun önüne daha kalın kitaplar, böyle daha klasik kitapları koyarsam o çocuklar belki de okumayı o kadar sevemeyecek. O yüzden en dip seviyeden almaya çalışıyorum. Evet, diğer kitap.
Bu yazar çocukluğumun yapı taşı. Antep'teyken bize şeye gelmişti okula. İmza gününe. Çok küçüktüm. Ablama vermiştim imzalat diye. Kendi adına imzalatmıştı. Hiç unutmam.
<laughs> Hale'ye buradan selam. <laughs> Gerçekten öyle mi yaptı?
O kitabı da yırtmıştım falan sonra. O kadar sinirlendim ki.
<laughs>
Yani çok küçüğüm. Yani çok aşırı kalabalık. Ablama imzalat diye veriyorum. Hale sevgilerimle diye bir kitap geliyor.
Ya yapma, düşmana yapılmaz. <laughs>
Seneler sonra
Onu bir anlat bize.
Gülten Dayıoğlu'yla tekrar karşılaştım. <laughs> Sırf onun için, sırf onun için kitap fuarına gittim.
İstanbul Kitap Fuarı.
Ve ben Gülten Dayıoğlu görünce ağladım. Yani Gülten Dayıoğlu'nu bilmiyorum nasıl anlatırım. Gerçekten benim için çok önemli bir yazar. Beynimin şekillenmesi, belki ufkumun genişlemesi, hayal dünyamın genişlemesini Gülten Dayıoğlu'na borçluyum. Her çocuğun mutlaka bence Gülten Dayıoğlu'nu okuması lazım. Ben de neredeyse bütün kitapları var. Bu imzalı olduğu için bunu göstermek istedim.
Dünya Çocukların olsa bu arada kitabı tanıtmayı unuttuk.
Hatta halen imzalattığı kitap buydu büyük ihtimal.
Bak sayfası yırtılmış.
<laughs>
Sayfa buradan yırtılmış. Büşra'nın sinirini görüyoruz burada. Sevgili Büşra Hanım'a selam. Gülten Dayıoğlu'nun yazısı da.
Büş, sevgili Büşra kızıma selam ve teşekkürler yazıyor.
Ha, kızıma selam ve teşekkürler.
dokuz on iki iki bin yirmi bir.
Bu biraz hem ütopya hem distopya gibi bir kitap. Yani dünyada geçiyor ama dünya iki yarım küreye ayrılmış vaziyette. İki yarım kürede yaşayan insanlar birbirinden nefret ediyor. Ve en sonunda birbirlerini öldürüyorlar kimyasal silahlarla. Ama on iki yaşından küçük çocuklar yaşıyor. Ve onların ne kadar barışçıl yaşadığını gösteriyor bu kitap. O çocukların bütün yetişkin hırsından arınmış şekliyle ne kadar güzel bir dünya kurabildiğini bu kitap çok iyi gösteriyor. Sanki sekizinci sınıflara daha uygun gibi bir kitap.
Evet.
Çok fazla ölüm var, silahlar, çatışmalar, bir şeyler var. Bir tık daha büyük çocuklara yönelik diye düşünüyorum. Bu imzalı kitabımdan sonra Deniz'in imzalı kitap seri...
Evet. Aynı günden yine Gülten Dayıoğlu'yla benzer İpek Ongun'un Kamp Arkadaşları.
En sevdiğim yazarlardan biri.
İlk okuduğum kitaplardan bir tanesi yine çocukken. İstanbul Kitap Fuarı'na gittiğimizde Gülten Dayıoğlu için İpek Ongun'un da orada olduğunu biliyorduk. Aynı gün imzası vardı. Ben de bu kitabı aldım. İpek Ongun'a getirdim ve İpek Ongun şaşırdı. Sizi çocukken okumuştum dedim. Sırf bu kitabı size getirdim dedim imzalatmak için. İlk defa dedi bir erkek okuyucudan dedi. Yani beni böyle şaşırttın dedi yani.
Çünkü bu İpek Ongun Bir Genç Kızın Gizli Defteri serisiyle ünlü ve genç kızlara çok hitap eden bir yazar.
Bana da ne yazmış? Sevgili Deniz Bey, çok çok duygulandım. Teşekkür eder. Hayatınızda başarılar dilerim. İçten sevgilerimle İpek Ongun. Çok güzel ya imzalı kitap. Müthiş bir duygu ya.
Aynen öyle. Bu arada Kamp Arkadaşları da güzel bir kitap.
Evet, bu kitap da güzel.
Yani yaz tatiline giden üç dört yakın arkadaşın beraber kamp yapmaları, on, oradaki maceralarını anlatıyor.
Evet, evet. İpek Ongun ve Gülten Dayıoğlu'nu çocuklara kesinlikle tavsiye ediyoruz. Şimdi diğer kitaplardan devam edelim. Kitap serisi var bir tane. Çocuklara okuttuğum bir seri. Bunun çok fazla kitabı var.
Ha, bunu hatırladım.
Tefrika Tefrika yayınlarından çıkmış. Hepsini aynı kişi mi yazmış? Evet, Emre Gül ve Önder Yetişen. Ha yok, bazılarını başka kişiler yazmış. Bunlar ne? Bizim edebiyatımızdaki ünlü kişilerin çocukluk hikayelerini anlatan kitaplar. Daha çok ilkokulda da okunabilir. Ortaokul beşinci sınıfta, altıncı sınıfta da okutulabilir ama daha çok dört beş diyelim. üç dört beşinci sınıflarda okutulabilir. Gerçek çocukluklarını anlatmıyor sanırım. Sadece onları hikayeleştirmiş. Kimler var? Küçük Behçet Necatigil ve Yıldızı. Küçük Nazım Hikmet ve Güvercinleri. Küçük Orhan Veli ve Eski Ağaç. Yani böyle bir seri var. Çocuklar hoşuna gidiyor. Ben okutuyorum yani hepsini. Tanımış oluyorlar yazarları, şairleri. Bu arada ben her kitabıma böyle damga basıyorum. Bu da bana Büşra'nın doğum günü hediyesi.
Çok güzel, çok tatlı kitaplar.
Ve İstanbul Kitap Fuarı'ndan öğretmen olduktan sonra tanıdığım bir yazar, aynı zamanda şair Mavisel Yener. Kendisiyle tanışma fırsatı buldum. Bana kitap hediye etti.
Aynen.
Eğitici kitaplarıyla tanıdım ve müthiş eğitici kitaplar.
Etkinlik kitapları mı?
Evet, şiir atölyesiyle başladım. Sonra bunun öykü atölyesini aldım. Sonra da masal atölyesi. İçinde çocuklara şiir yazdırıyor. Bunu ben çocuklarla birlikte derslerde bunu kullanıyordum. Herkese tavsiye ediyorum. Çocuklarınıza bu kitapları alın. Öğretmenseniz öğrencilerinize bu kitapları alın. İçinde ne var mesela?
Çok hoşuma gitti ya.
Şiiri sana anlatıyor. Şiir nedirle başlıyor. Ahmet Haşim demiş ki şiir hikaye değil sessiz bir şarkıdır. Homeros demiş ki şiir kanatlı sözdür. O demiş bu demiş. Sonra diyor ki demek ki şiirin bir tanımı yok diyor. Sen kendi şiir tanımını yazmak ister misin diyor. Tamamen öğrenciye bırakıyor keşfetmeyi.
Hmm.
Şiirler veriyor, ne anlatmak istediklerini soruyor ama hep böyle yaratıcı. Yani bu kitabı bitirirse bir çocuk çok güzel şiir yazabilir. Tabu oynayalım mı diye bir etkinliği var. Gülmek sözcüğünü kullanmadan güldüğünü söyleyen bir cümle yaz. Deniz ve dalga.
Gözlerimden ışıklar saçtı, saçıldı.
Ha, yani çocuğa
Ben bunu yazsam bana kaç puan verirdin?
on.
Bu arada Deniz bütün çocuklara on puan veriyor.
<laughs> Ya dur.
Sanki bir Barış Manço. on puan, on puan, on puan.
Bat. <laughs> Bat.
Deniz'le bir yazılı okuduk. Yardım etmek istedim. Ben dümdüz cevap anahtarı önümde. Çocuk doğru yapsa puan veriyorum, yapmasa çiziyorum. Deniz bana sıfırcı öğretmen muamelesi yaptı. Bütün okuduğum kağıtları baştan okuyup en az artı otuz puan ekledi.
Ya dur.
Gerçekten tüm çocuklara on puan vereceğim.
Sıra zaten yüz puan.
Çocuklar hayatı öğrenmesi lazım Deniz.
Batmak ve batı sözcüklerini anlatmadan güneşin güneşin battığını anlat.
on puan, on puan, on puan. Gökyüzü yavaş yavaş siyaha çalmıştı.
Güzel. İşte böyle güzel etkinlikler var. <laughs> on puan. Sonra ikinci kitap. Bunda bir öykü var. İmzalatmışım. Bakın Mavisel Yener'in de mührü var. Deniz öğretmene öğrencilerine verdiği ışık için dostlukla.
Dostluk.
Bu kitabın başından sonuna tek bir öykü var. O öyküde bir kahramanımız var. İşte kedi var. Bir okulda geçiyor öykü. Öyküye başlıyor. Bir bölümünü anlatıyor. Sonra etkinliklere başlıyor. Karakter analizi yaptırıyor. Bazen işte bakış açısını değiştiriyor. Aynı öyküde kedinin gözünden anlatıyor. Aynı öyküyü daha sonra işte yan karakterin gözünden anlatıyor.
Ee,
Bu kitabı sen bence oku. Sen çünkü çocuk kitabı yazacaksın.
aynen.
Öyle bir projesi var. Bir diğeri de bunun üçüncü masal atölyesi. Bunda da masalı tanıtıyor. Yine aynı tarz yazdırıyor, etkinliklerle öğretiyor. Diğer kitap
Deniz'in bu hayatta en sevdiği yazar ve şair. Gerçekten ayrı bir sevgisi var bu adama.
Nazım Hikmet Ran. Üç şiir. Kitabın ismi bu Nazım'ın yazdığı bir kitap değil, bastığı yani. Bunu Yapı Kredi Yayınları yaptı. Nazım Hikmet'in üç tane şiiri var. Bir tanesi de bizim kanalımızın ismi.
Yaşamaya dair.
Üç tane şiiri var. Yaşamaya Dair, Masalların Masalı ve Ben Bir Ceviz Ağacıyım. Üç şiiri de çok güzel ama bunun çizimleri harika.
Evet.
Şöyle. Bu kitabı genelde hediye etmeyi çok seviyorum.
Evet, bana ilk hediye ettiğin kitaplardan biri.
Tüm yaş gruplarında ilkokul, ortaokul, lise herkese bu kitabı tavsiye ediyorum. Yaşamaya Dair zaten bizim kanalımızın isminin geldiği şiir.
En sevdiğim şiiri.
Çok güzel bir şiir.
Yaşamak şakaya gelmez.
Büyük bir ciddiyetle yaşayacaksın. Bir sincap gibi mesela. Yani yaşamın dışında ve ötesinde hiçbir şey beklemeden. Yani bütün işin gücün yaşamak olacak.
Yaşamak olacak.
Yaşamayı ciddiye alacaksın. Yani o derece öylesine ki mesela sırtın bağlı arkadan, ellerin duvarda. Yahut kocaman gözlüklerin beyaz gömleğinle bir laboratuvarda insanlar için ölebileceksin. Hem de yüzünü bile görmediğin insanlar için.
Hem de hiç kimse seni buna zorlamamışken. Hem de en güzel, en gerçek şeyin yaşamak olduğunu bildiğin halde. Yani öylesine ciddiye alacaksın ki yaşamayı.
yetmişinde bile
Mesela zeytin dikeceksin. Hem de öyle çocuklara falan kalır diye değil.
ölmekten korktuğun halde
Ölmekten korktuğun halde ölüme inanmadığın. Yani yaşamak ağır bastığında.
yaşamak. Hayır, yaşamak yani ağır bastığında.
Ölmek güzel. Evet, o zaman son olarak kitap değil, Red House'tan çıkma deyim kartları var. Çocukların en çok hoşuna giden, hem öğretici hem de çok zevk alıyorlar oynarken, eğleniyorlar.
Nasıl bir şey bu?
Nasıl? İçinde deyimler var, resimler var. Her resmin arkasında o deyimin anlamı yazıyor. Bulmaya çalışıyorsun.
Aa, ne güzel. E ben bunu bulamıyorum. Körükle gitmek.
Şey, yangına körükle gitmek.
Ha, dur bir tane daha yapacağım. Ayağın altı tabanlarını yağlamak. Ha. Aa, Deniz bilemiyorum.
Bir çocuğa deyim öğretmek istiyorsanız kesinlikle tavsiye ediyorum. <laughs>
Bilemiyorum şu an. Bir dakika bekle. Yağmurda sırtını yaslamak.
Ya öyle bir deyim. <laughs> Sen resmi tarif ediyorsun. <laughs>
Ya bu nasıl yani? Yağmurla şemsiyenin ne alakası, sırtını dayama?
E kafa karıştırtıyor sana. Ve türlü türlü oynayabiliyorsun. Karşılıklı oynayabiliyorsun. Masaya dizip oynayabiliyorsun. Sana kalmış nasıl oynayacaksın.
Güzel.
Üç tanesi var. Birinden bezerse diğerin, diğerinden bezerse diğerin. O zaman bonus.
Bonus. Yani çocuk kitapları köşesinde bunları göstermesek olmazdı bence. Bizim <gasps> Deniz.
Ay.
Bizim küçük çaplı bir Küçük Prens koleksiyonumuz var.
Özgün, Özgün, nerede kitabımız?
Özgün bize Lazca ile Arapça verecek.
<laughs>
Bizim en sevdiğimiz çocuk kitaplarından biri Küçük Prens. Çünkü bence Küçük Prens bir çocuk kitabı değil. Aynı zamanda bir yetişkin kitabı. Her okuduğumda da hala farklı şeyler hissedebiliyorum. Şey muallakta yani. Küçük Prens gülünü koruyabildi mi? O koyun gülü yedi mi yemedi mi? O soruların cevabı yok ya. Stresli, sıkıntılı bir zamanda bu kitabı okursanız dersiniz ki Küçük Prens tabii ki de gülü koruyamadı. O koyun gülü yedi. Ama hayata iyi bir bakış açısıyla bakarsanız dersiniz ki evet Küçük Prens tabii ki de o gülü korudu. Çünkü hayatındaki en önemli şey. Anladın mı? Harika bir kitap. En son ne zaman okudun Küçük Prens'i?
Bayağı oldu. Okuyamıyoruz niye? <laughs> Hepsi ya farklı alfabelerde nasıl okuyalım?
Hayır. Gittiğimiz ülkelerden bir şeyler almak istedik. Yani aslında bir kitap almak istedik. Neden Küçük Prens almıyoruz? Çünkü Küçük Prens dünyada en fazla basılan e, olduğu için Küçük Prens'i daha çok bulabiliriz diye düşündük.
Farklı dillere kitap.
Benim ilk Küçük Prens kitabım bu arada bu. Güzel kuşak kağıda baskılı ama üçüncü sınıfta falan almıştım bu kitabı.
Bir sürü basımı var. Mesela Tomris Uyar ve Cemal Süreyya'nın çevirisi var.
Aynen. Yani beş tane Türkçe kitabı var.
Hepsi Türkçe. Bunlar Türkçe. Bunlar da yurt dışından alınma.
Değişik bu arada.
En son bunu almışız. Nereden?
Tiflis.
Gürcüce.
Gürcüce.
Hemen açıyoruz. Bunu nereden almışız?
Almanya.
Almanya'dan. Bunu ben Büşra'ya hediye almıştım. Bu Sofya'dan alınmış Bulgarca. Prag.
Çekçe.
Prag'dan alınmış.
Buna bakıyoruz.
Bu İtalyanca isminin şeyinden belli.
Evet. Floransa'dan alınmış. Bu da çok güzel. Sırbistan.
Sırbistan, Sırpça.
Sırbistan'dan alınmış.
Ve Küçük Prens'in orijinal dili. Ve biz Fransa'da, Paris'te alabileceğimiz en güzel kitapçıdan aldık. Shakespeare and Company.
Shakespeare and Company.
Fransa'dakini özel baskı almak istedik. Çünkü ana dili Fransızca. Harika bir kitapçı. Zaten önünde uzun kuyruklar falan oluyor.
Çok ünlü. İçeride fotoğraf, video çekmek yasak. Öyle bir kitapçı. Şimdi buna bizim Özgün Fındıklı vlogundan göreceksiniz Özgün'ü müze tanıtımında. O bize Arapça ve Lazca'yı verecek ve ekleyeceğiz.
Bayağı uzun video oldu yine.
Bölüm bölüm devam edecek bu videolar. Siz de çekmemizi istediğiniz türler varsa, herhangi bir kategoride tavsiyeler isterseniz ya da şu konularda da video çekin derseniz yorumlara mutlaka yazın.
<laughs> Bilim kurgu, fantastik. Videonun sonuna gelmişken bu videodaki kitabımızı da göster artık Deniz.
Evet, şimdi hediye kitabımızı gösteriyoruz. En sevdiğim şairin kitaplarından yeni şiirler. Bunu hediye edelim size.
Aynen.
Tamam, o zaman bir Nazım şiiriyle bitiriyorum. Deniz üstünde alabulut, yüzünde gümüş gemi, içinde sarı balık. Dibinde mavi yosun, kıyıda bir çıplak adam durmuş düşünür. Bulut mu olsam, gemi mi yoksa? Balık mı olsam, yosun mu yoksa? Ne o, ne o, ne o. Deniz olunmalı oğlum. Bulutuyla, gemisiyle, balığıyla, yosunuyla.
Görüşmek üzere.